Fatih Altaylı tutuklanmış. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a YouTube kanalından aleni bir şekilde bir tehdit, bir ayar vermeye çalıştı ve çağırdılar onu merkeze, götürdüler onu Silivri'ye. Yok efendim, videonun tamamını izlemediniz, tamamını izleseniz aslında öyle de demiyor. Videonun başından sonuna kadar izledik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ömür boyunca Cumhurbaşkanlığına devam etsin.
Cumhurbaşkanı kalsın. Hiç kimse böyle bir şeye onay vermez. Geçmişine bak bu milletin. Yakın geçmişinden de söz etme. Uzak geçmişine bak. Abi bu millet padişahını boğmuş bir millettir.
Bu millet padişahını boğmamıştır. Bu millet padişahına darbe yapmamıştır. Oradaki o yapının içerisindeki darbeciler padişahı indirmiş, padişahı boğmuş, padişahın bileklerini kesmiş ve suikastle bu devletin başındaki adamları öldürmüştür. Öğreneceksiniz tarihi. Hani lan bu ülkenin tarihi 1923'te başlıyordu? Nereden aklınız esti Osmanlı padişahlarına kadar geri gitmeye? Savaştayız, savaşta. Herkes konuştuğuna, attığı adıma dikkat edecek. Bundan sonra bu devletin kanunları ve kuralları doğrultusunda herkes hareket edecek. Ve bu milletin verdiği kararlara riayet edeceksiniz. Dağdan gelip bağdakine posta koyma döneminiz bitmiştir.